İletken kesiti üç yüz elli milimetre kare olan tek damarlı kabloya iki yüz yirmi kilovoltluk gerilim uygulanmıştır. Kablonun geometrik karakteristiği iki virgül beş olup kabloda kullanılan yağ yalıtkanın dielektrik sabiti iki virgül ikidir. Bu kablodaki maksimum alan şiddetini hesaplayınız demiş A şıkkında. Maksimum alan şiddetini hesaplamak için ilk önce bir yarıçaplarını bulmamız gerekiyor. Bunun için üç yüz elli milimetre kare olan demiş, iletken kesitini vermiş. İletkenin iç yarıçapını bulmak için S eşittir pi r kareden iç yarıçapını buluruz. R birimiz eşittir kaç? üç yüz elli milimetre kare vermiş. üç yüz elli bölü pi yaparsak ve bunun karekökünü alırsak buradan R birimiz kaç çıkar hesaplarsak bakayım hemen bir virgül sıfır elli beş santimetre çıkmıştır. Geometrik karakteristiğini vermiş burada. Geometrik karakteristiğini verdiği için R ikiyi çok rahat bulabiliriz. Biliyoruz ki geometrik karakteristiği R iki bölü R bir'dir. Bunun için bunu kaç vermişti? iki buçuk vermişti. Bu da iki buçuk dersek buradan R ikimiz kaç çıkar? R bir ile iki buçuğu çarptığımız zaman bir virgül sıfır elli beş santimetre ile iki virgül beş çarparsak buradan bizim dış yarıçapımız yani R ikimiz iki virgül altı yüz otuz yedi santimetre çıkar. Şimdi bu bilgilerle elektriksel maksimum alan şiddetini bulabiliriz. Bunun için E max'ımız kaç? E max eşittir U bölü U bölü R bir çarpı ln R iki bölü R bir olduğunu biliyoruz formülden dolayı. Burada da değerleri yerine yazacak olursak gerilimimiz iki yüz yirmi kilovolt. iki yüz yirmi bölü bir virgül sıfır elli beş çarpı ln, şunu parantez içine alalım. R ikimiz kaçtı bizim? R ikimiz iki virgül altı yüz otuz yedi bölü R birimiz de bir virgül sıfır elli beş yazacak olursak buradan bizim E max'ımız, yani maksimum alan şiddetimiz hesaplarsak buradan iki yüz yirmi yedi virgül elli sekiz kilovolt bölü santimetre çıkmaktadır. <clears throat> B şıkkında ise yağ tabakasındaki maksimum alanın azaltılması için iletken yüzeyi sıfır nokta beş santimetre kalınlığında bağıl dielektrik sabiti beş olan katı yalıtkan ile kaplanırsa, biz burada iletkenimizin etrafını sıfır nokta beş santim kalınlığında bir yalıtkan ile kaplayacağız. Ve bunun sonucunda yağ tabakasındaki en büyük alan şiddeti ne olur diye sormuş. Dış yarıçapımız sabit kalmaktadır. Yani bizim hesapladığımız R ikimiz sabit kalacak. Tabi bunu çizecek olursak ilk önce bir şeklini çizelim istiyorsanız. Şimdi burada çizecek olursak şöyle, aynen. Şimdi bu bizim iletkenimiz. İletkenimizin iç yarıçapı neydi? R bir. R bir yazacak olursak. Şimdi R iki yapacak olursak. Bu da dış yarıçapımız R üç oldu. Şimdi iletken yüzeyinin sıfır nokta beş santim kalınlığında katı yalıtkan ile kaplanırsa bizim yalıtkanımızın dış yarıçapı kaç olur? Bunu hesaplarsak bizim R'miz eşittir. İlk önce iletkenimizin iç yarıçapını biliyoruz. bir virgül sıfır elli beşte ve bununla toplayacak olursak sıfır nokta beş yalıtkanı kaç çıkıyor? bir virgül beş yüz elli beş santimetre olacak R'miz. Buradaki R'miz bizim R ikiyi temsil ediyor. Bizim R birimiz, hatta oraya da eşittir. Kaç yazalım? R iki yazalım. R birimiz zaten bir virgül sıfır elli beş santimetre. R üçümüz ise iki virgül altı yüz. Kaçtı bizim R ikimiz? otuz yedi idi.
otuz yedi idi. Yazacak olursak. Bu durumda ortaya çıkan iki tabakalı sistem için bizim A'yı hesaplayacak olursak A eşittir bir bölü epsilon bir çarpı ln R iki bölü R bir artı bir bölü iki dersek çarpı ln, bu da bizim R üç bölü iki olacak. Şimdi bu formülleri bilmiyorsanız çok katmanlı silindirik elektrot sisteminin formüllerine bakabilirsiniz. Orada bunlar yazmaktadır. Şimdi bunu hesapladığımız zaman bizim E birimiz kaç bu arada? Soruda vermiş olması lazım. E birimiz bizim epsilon birimiz eşittir. Kaçtı? beş. beş olacak. Epsilon ikimiz ise soruda vermişti. Kaç çıkıyor? iki virgül iki çıkmaktadır. Tam yazdığımız zaman burada formül değerini yazacak olursak buradaki bizim A değerimiz sıfır virgül otuz bir yetmiş beş olmaktadır. Şimdi biz buradaki U bir ile U iki gerilimini bulmamız lazım. Alan şiddetini bulmamız için. Bunun için ise U bir eşittir diyoruz. C çarpı U bölü C bir'dir. Buradan da ln bizim R iki bölü R bir olacak. Yani bu da kaç çıkıyor? bir virgül beş yüz elli beş bölü bir virgül sıfır elli beş yazacak olursak bölü bizim epsilon birimiz çarpı iki yüz yirmi bölü A olacak. A'mız da sıfır virgül otuz bir yetmiş beş olacak. Buradan bizim U bir gerilimimiz elli üç virgül altmış beş kilovolt çıkmaktadır. U iki gerilimimiz ise U iki gerilimimiz de aynı şekilde, bunu direkt yazalım uzun sürmesin diye. Bu da ln kaç oluyor? Bizim R üçümüz iki virgül altı yüz otuz yedi bölü bir virgül beş yüz elli beş çıkıyor. Bölü epsilon ikiden iki virgül iki çarpı U bölü A'dır bu da. Bu da eşittir otuz bir yetmiş beş. Buradan da bizim U iki gerilimimiz yüz altmış altı virgül otuz beş kilovolt çıkıyor. Zaten U bir ile U iki toplarsak iki yüz yirmi voltun elde edildiğini görebiliriz. Evet. Buradan da maksimum alan şiddetini bulacak olursak yağ, tabaka, yağ tabakasındakine. Bu da bizim E iki maksımız olacak. E iki maksımız da U iki bölü R iki çarpı ln ln R üç bölü R iki olacak. Şunu şöyle paranteze alacağız. Bunu da yazdığımız zaman yerine değerlerini U ikimiz yüz altmış altı virgül otuz beş kilovolt. Bizim R ikimiz R ikimizi yazmış olmamız lazım. Aynen bir virgül beş yüz elli beş santim. R üçümüz R üçümüz de iki virgül altı yüz otuz yedi. R ikimiz de zaten bir virgül yüz elli beşti. Bunu hesaplayacak olursak bizim maksimum alan şiddetimiz, yani E iki maksimumuz eşittir iki yüz iki virgül altı yüz sekiz çıkmaktadır. Kilovolt bölü santimetre olarak çıkmaktadır. Evet, C şıkkında ise iletken yüzeyine kaplanan katı yalıtkan, yalıtkan maddenin delinmemesi için delinme dayanımı en az kaç kilovolt bölü santimetre olmalıdır diye sormuş. Bunun için biz tabakanın delinme dayanımını hesaplayacağız. Bu da E D bir, yani maddenin delinme dayanımı. Bu da U D bir bölü R bir çarpı ln R iki bölü R birden hesaplarsak buradan da U D birimizi elli üç virgül altmış beş olarak bulmuştuk. R birimiz ise bir virgül sıfır elli beş çarpı ln R ikimiz bir virgül beş yüz elli beş bölü bir virgül sıfır elli beşten hesaplayacak olursak burada bizim Delinme dayanımı bakımından yüz otuz bir virgül sıfır sekiz kilovolt bölü santimetre buluyoruz. Burada bizim yalıtkan maddemizin delinmemesi için bizim otuz bir virgül sıfır nokta beş kilovolttan büyük olması lazım delinme dayanımımız. O yüzden böyle göstermişiz bulunduk.